0 Kelvin ve üzeri sıcaklıklarda maddelerin ışıma yani radyasyon yaptığı biliniyor. Bu ışımaları insan gözü hepsini göremiyor. Belirli bir değerde olanları görüyor. Şu anda pensenin ucundaki çivi de ışıma yapıyor ama biz bunu göremiyoruz. Çiviyi ısıtırsam, sıcaklığını belli bir değere getirirsem çivinin yaptığı ışımayı görebileceğiz. İnsan vücudu kızılötesi ışıma yapıyor bilindiği gibi ve bu kızılötesi ışıma kızılötesi kameralarla rahat bir şekilde görüntülenebiliyor. Bakın çivi şu anda kırmızı rengini aldı. Çiviyi daha da ısıtırsak önce beyaz sonra mavi rengi alacak, ancak mavi renk çok yüksek sıcaklıklarda, yani çok büyük enerjide gerçekleşiyor. Şu anda doğalgazın mavi rengi görmesinin sebebi katılan maddeden kaynaklı. Evet, bilim insanlarının bu şekilde maddelerin belirli dalga boylarında, belirli sıcaklıklarda yaptığı maksimum ışımayı Wien kayma yasası olarak açıkladılar. Ve kara cisim ışımasıyla beraber bu bilgiler modern fiziğin doğuşunda çok önemli yer alıyor.